Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Şubat celbi ile gideceklerin durum belgelerinde olan güncellemeden bahsedeceğim. Bu güncellemeler ne anlama geliyor? Askerlik durum belgelerinde oluşan yirmi sekiz sıfır bir, yirmi dört sıfır iki ve yirmi dört sıfır üç tarihleri ne anlama geliyor? Bunlardan ne anlamalıyız? Arkadaşlar bu durum belgeleri her celp döneminde olan bir güncelleme, sadece size özel bir şey değil. Her celp döneminin açıklanma tarihinin bir veya iki gün öncesinde bu güncellemeler oldu. Sizinki hatta biraz geç bile oldu. Yedek subay ve yedek astsubay adayları için olan güncellemeden bahsedeyim önce. Yedek subay, yedek astsubay adayları. Durum belgenizde yirmi dört sıfır iki ve yirmi dört sıfır üç tarihini görüyorsanız üzülerek söylüyorum ki sizlere yedek subay, yedek astsubaylık çıkmadığı anlamına geliyor. Çünkü sadece yedek subay, yedek astsubaylar birinci grupla gidiyor. O tarihler ikinci ve üçüncü grubun tarihleri olduğu için sizlere çıkmadığı anlamına geliyor. Peki yirmi sekiz sıfır bir yazanlara kesin olarak çıktı mı? Hayır. Kesin diye bir şey yok arkadaşlar. Sizlerin ilk grupla gideceği kesinleşti sadece. Sizler yirmi sekiz sıfır bir tarihi ilk grubun tarihi. Bu tarihle beraber yedek subay, yedek astsubay olarak da gidebilirsiniz. Birinci grup er erbaş grubuyla da gidebilirsiniz. Yani sizler yarını bekleyeceksiniz ama yirmi dört sıfır iki, yirmi dört sıfır üç yazanlara maalesef çıkmadı. Bu arkadaşlar ikinci ve üçüncü grupla gidecek. Dediğim gibi bu durum gün-, durum belgesi güncellemesi daha önceki celplerde de olan bir olaydı. Yani sadece size özel yapılan bir şey değil. Ben daha önceki dönemlerde bu tarihlerin değişip tekrardan ikinci, üçüncü grupken bire dönen kimseyi görmedim. Yani artık sizlerin kafileleri belli oldu. Yarın gün içerisinde de hangi birliğe gideceğiniz açıklanacak. Ve yirmi sekiz sıfır bir yazanlarda da yedek subay çıkıp çıkmadığı, birinci grupla er olarak mı gideceği yoksa yedek subay, yedek astsubay olarak mı gideceği belli olacak. Sadece yirmi sekiz sıfır bir yazanların şansı yükseldi arkadaşlar. Çıktı diye bir şey yok. Sizler yarını bekleyeceksiniz. yirmi dört sıfır iki ve yirmi dört sıfır üç yazanlar ikinci ve üçüncü grupla gidecek. Sevk işlemlerinizi anlattım zaten. Dünkü videoda bunları detaylıca anlatmıştım. Dediğim gibi ikinci ve üçüncü grupla yedek subay, yedek astsubay kafilesi gitmiyor. Yedek subay, yedek astsubaylar sadece birinci grupla, yani her celp döneminin ilk grubuyla gidiyor. Bu arkadaşlara maalesef çıkmadı. Yarın gün içinde hangi birliğe gideceğiniz de açıklanacak. Çünkü M S B her celp döneminin bir veya iki gün öncesinde bu kafileleri yayınlıyordu. yirmi sekiz sıfır birlere kesin çıktı diye bir şey yok. Tekrarlıyorum. Hani sonra hayal kırıklığı olmasın diye tekrarlıyorum arkadaşlar. Sadece şansınız yükseldi. Normal askerliğe başvurmuş, lisans veya ön lisans mezunu değilken başvurmuş olanların ise bu yazan tarihler hangi kafileyle gideceğini direkt belirledi zaten. Bu arkadaşlar birinci, ikinci, üçüncü hangi kafileyle gideceğini E-Devlet'te askerlik durum belgelerini güncelleyerek, kontrol ederek bakabilir. yirmi sekiz sıfır bir birinci grubun sevk tarihi, yirmi dört sıfır iki ikinci grubun, yirmi dört sıfır üç üçüncü grubun sevk tarihi.
Birinci grupla gidecekler. Yani şu an askerlik durum belgesinde yirmi sekiz sıfır bir yazanlar on gün sonra askerler artık arkadaşlar. Sizler de asker malzemelerinizi n on bir nokta com'dan Mehmetçiğin Sesi mağazasından temin edebilirsiniz. Tüm paketler bir iki gün içerisinde kargoya verilecek. Sizler gitmeden ihtiyaçlarınız tedarik edilecek. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Herkese hayırlı tezkereler. Hoşça kalın.